Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Piksel Car Racer'da nasıl hız bug'ı yapılır onu göstereceğim. Arkadaşlar e, hız bug'ı yapmak için arabanın vites ayarlarıyla biraz oynayacağız. Evet, araba geldiğinde vites ayarları sizde böyle olacak. Zaten az önce gördünüz, ikinci vites hariç hepsini fullliyoruz. Fullleyelim. Evet arkadaşlar, ikinci vitesi de seksene düşürüyoruz. sıfır nokta seksen. seksen küsürlerde olması bir şey değiştirmez. Ama ben daha çok seksende kullanıyorum. Belki bir hata falan olur. Siz de sekseni alırsanız daha iyi olur. Evet arkadaşlar, vitesimiz hazır. Buradan hemen yarışmamıza girelim. Siz normalde bu yarışmaya katıldığınızda genelde kazanamazsınız. Arabanın vites ayarları yüzünden ilk kısma bile gelmeden hemen kaybedebilirsiniz. Evet, girelim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu bug'ı yapabilmek için e, arabanın vitesini başlamadan önce boşa alıyoruz. Alalım. Evet, sonra gaza basıyoruz. Yeşil ışık yandığında arabanın vitesini ikiye takıyoruz. Nosunuz varsa basabilirsiniz. Şimdi adam bizi geçti ve gördüğünüz gibi adamı biz bir anda geçtik. E, bu bug sayesinde adam sizi geçiyor, sonra bir anda e, vitesi sanki boşa takmış gibi oluyor. Ve siz onu çok rahat bir şekilde geçebiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar.